Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie tadında çatlak kurabiye tarifi paylaşacağım. Hem çok e, kolay bir yapımı var, hem malzeme listesi çok az, hem de sonuç mükemmel. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yumurtamı ve yağımı ben bir, birkaç saat öncesinde dışarı çıkardım. Genelde e, tatlı hamur işlerinde, özellikle kekte, e, kurabiyede yumurta olsun, yağ olsun daha önceden dışarı çıkartıyorum ve bir müddet oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. iki adet yumurtamı kaseme kırdım ve e, biraz böyle kaşıkla çırptım spatulayla. Sadece spatula kullanmanız yeterli olacak. Elinizi e, sokmanıza hiç gerek yok kurabiyemizin içine. Çünkü yumuşak bir kıvamı oluyor. Yarım bardak sıvı yağımı da ilave ettim. Şöyle güzel bir birbirine karışsın diye karıştırıyorum. Ve akabinde hemen kakaomu da ilave edeceğim. Çok hızlı, çok pratik bir kurabiye gerçekten. Pudra şekerim yarım bardak. Dilerseniz yarım bardak e, normal şeker de kullanabilirsiniz. Ben pudra şekeri kullanmayı tercih ettim. Tamamen tercih meselesi. Malzemeleri karıştırırken şöyle spatulanın tersiyle ezerseniz topak kalmazsa e, yeterli olacak. Bu kurabiyede çırpma teli ya da el kullanmıyoruz. O yüzden e, çırparken biraz e, ezerek yaparsak topaklanma olmayacak. üç yemek kaşığı kakaom var. Bir kaşığını bitter e, kakao kullandım. Zaten tonundan da belli. iki kaşığını da normal kakao kullandım. Dilerseniz e, bitter tadını da çok seviyorsanız, ki ağır oluyor o şekilde, tamamen bitter ya da tamamen normal toz kakao kullanabilirsiniz. Bir su bardağı klasik günlük su bardaklarıyla e, unum var. Onu ilave ettikten sonra hemen bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ilave edip yine spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumu pürüzsüz hale gelene kadar spatula ile böyle eze eze karıştıracağım. Çok yumuşak bir kıvamı olacak. Aşırı yumuşak olmaması için, kolay yuvarlanması için de on dakikalığına buzdolabına kaldıracağım. Bakın kıvamı tam olarak bu. Çok güzel bir şekilde spatula ile şekil alıyor. Hemen şimdi bir streç film kapatacağım kapak olarak ve buzdolabına kaldırıp on dakika bekleteceğim. on dakika sonraki hali bu. Bakın elle koparılır hale geliyor. Güzelce şekil alıyor ve elinize yapışmıyor. Bu kıvama geldiyse artık istediğiniz büyüklükte yuvarlayarak önce pudra şekerine iyice e, etrafını çevire çevire buladıktan sonra daha sonra yanmaz kağıt sermiş olduğunuz tepsinize koyabilirsiniz. Bol pudra şekerine bularsanız çatlaklarınız daha güzel gözükecektir.
Bu kurabiyede istediğiniz görüntüyü almak için az önce de bahsettiğim gibi bol pudra şekeri olması gerekiyor ki o güzel çatlakları elde edelim. Hem pratik hem malzeme listesi çok az hem de yapımı çok kolay. Çocuklarınızla etkinlik olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten, e, keyif verici, yapımı, e, gerçekten güzel ve sonucu da lezzeti de çok güzel bir kurabiye. O yüzden bir kere yaptığınızda defalarca tekrar tekrar yapabileceğiniz bir kurabiye. Ben bulama işlemini bitiriyorum. Bulama işlemi bittikten sonra şöyle hani hamur ıslak olduğu için bakın hafif, e, kendini çekmeler var. Oraya ekstra böyle elimle, e, pudra şekerinden biraz gezdireceğim ki çatlakları bozulmasın, istediğim görüntüde olsunlar. Bu işlemleri yaparken hemen fırınımı çalıştırdım. Kurabiyeyi dışarıda bekletmeyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fanlı fırını çalıştırdıktan sonra bu işlem biter bitmez ısınmış fırına kurabiyelerimizi gönderelim. Bakın hemen yolluyorum. Fırınım da gayet güzel ısınmıştı. Tam on dakika sonra kurabiyemizi alıyoruz. Bakın ne kadar güzel çatlakları olmuş. on dakikadan fazla bekletmiyoruz. Kekimsi bir kurabiye. Çok fazla kurumaması gerekiyor. Sonuç bu. Hafif bakın, e, yumuşak. Biraz kek, biraz kurabiye gibi. Kokusu da öyle, yaparsanız eğer denerseniz farkına varacaksınız. E, cidden, e, beğendiğim kurabiyelerden çok fazla kurabiye pa-, tarifi paylaşmıyorum ama bunun yapımı pratik ve lezzeti de gerçekten çikolata severler için şahane. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.